Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün bir Çatalca vlogu çekiyoruz. Ee, Doğaköy'e gidiyoruz. Flamingo Köy'e. Ee, gezeceğiz, eğleneceğiz. Size, sizlerle birlikte de fotoğraflarımızı ve videolarımızı paylaşmış olacağız. Abone olup yorumlara e, minnoş güzel şeyler yazmayı unutmayalım. Kalp atmayı unutmayalım lütfen. Bir de hangi hayvanı daha çok seviyorsunuz? Yorumlarda buluşalım lütfen. Hepinize hoşçakalın diyorum. Haydi başlasın. Bak bu bacakların üstüne duruyorlar. Gördün mü, kaldırdı bacağını. Gördün mü? Korkma aşkım.
Anne.
Bunlardan gelemezler onlar. Bak zaten olduğu yerde duruyorlar. Arda'yı da çek.
Anne.
Efendim bir tane.
Tavşan var ha. Vallahi bak siyah tavşan var.
Anne içeriye girsek.
Gördün mü? Direğin dibinde.
Anne oraya da girsemedim.
Tavşan ha orada da var.
Anne kucağına.
Tabii ki gel. Ha, tavşana bak, siyah orada.
Bak orada da var bak. Anne orada da var.
Hani?
Anne seninkini buldum. Anne. Seninkini buldum. Bak bak burada burada.
Tatlım.
Açar mı acaba?
Ne ne ne? Ne kuzum? Ne? Ne? Ya şu çok tatlı ya. Zeytine bak. Bak Arda. Aa! Oradan geçemezler, korkma.
Şurada ne var? Bak gel senin şeyini buldum.
Muz kuşu.
Aç, açar.
Ay bir açar mısın acaba? Merak ediyorum senin böyle yanından izlemeyi.
Bir tane de üstte var.
Anne köydeyken bağırıyorduk açarlar, hatırlıyor musun?
Korkutsak açar mı? Hadi ben sana bir et vereyim.
Burada da var.
Yine bağırsak açarlar mı?
Arda arkadaşlarını mı buldun?
Anne! Tavşan! Anne arkana baksana, yavru tavşan!
Hemen geliyorum bir tane. Belki aç açarsa göremeyiz. Ya çok tatlısın ama sen ya. Ne olursun bir kere. Aç tüylerini rica ediyorum.
Açmaz o şimdi, açmaz. Dışarıda olacak ya.
O da açık hala şey.
Ne var lan? Bak şimdi bak bak bak. Elçin elçin sen buna bak.
Hani tavşan? Ya bak buradaymış.
Tavşan ha buraya girdi kafasının içine gel.
Aa, kapı açık. Geliyor geliyor geliyor. Arda yanında, Arda yanında bak. Tavşana bak.
Oğlum.
Korkma korkma. Korkma.
Biraz önce şuradan bir tane içeri girdi.
Aha, aha bu yanda.
Biraz önce buradan şuradan girdi.
Tip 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 tip. Ya çok tatlısın sen ya. Yerim seni ya. Kafeste de mi var? Aha, iki tane.
Horoz var.
Arkadaş varmış burada. Bebek.
Biz hırsız değiliz biliyor musun? Biz hırsız
Biz biz seni sevmeye geldik biliyor musun da?
Ha tavşan nasıl gidiyor?
biliyoruz.
De bakalım, biz seni sevmeye geldik.
Anne anne içeri içeri girebilirim.
Hayalcim bak, korkmadan bakabilirsin.
Bu arada dövüşçü olur.
Ellerimi şuradan sokabilsem seveceğim.
Hayır, sokma elini. Burada ne var? Horoz mu?
Vurma papağan mı?
Aa evet. Ya çok güzeller ya.
Papağan ne haber lan?
Maşallah, subhanallah.
Nasılsın?
Burada kuş bile var ya.
Güvercin mi?
Burada bunlar daha kötü.
Ay, evet, ne uçuyorsun harbiden lan?
Burada ne var? Korkutma. Abi korkutma. Burada da güvercinler var.
Anne Prinsesinin yeni doğurmuşlar şey vardı ya, onu çekmiştim. Onun aynısından var.
Bu kafeste de tavuklar var. Piti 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 piti. Başka ne var? Ha?
Hayal koyun
Keçi.
Ha?
buldum. Hayal koyun.
En sevdiğim.
Ama kafeste kafeste.
Hayalcim bağırma. Arda, Çınar yapma ama. Korkuyor zaten. Gel annem gel. Yanıma gel.
Gel gel korkma gel korkma gel.
Elimi tut gel. Bak buradan geçemezler bak. Gel. Hayır gel bak bak.
Korkma ver elini. Korkma.
Ağlama annem ağlama.
Anne bir tane daha tavuk kuşu var.
Of ağlama. Bak gel. Çok tatlılar. Küçük. Arda beni düşüreceksin oğlum.
Yavrusu da var. Niye korkuyorsun bak? Kuş var, kuş abi, kuşa bak.
Aa çıkmaya çalışıyor. Ne oldu lan?
Çıkmıyor, alnını kaçmıyor.
Ya bunlar yavru yavru.
Anne bak bir tane daha tavus kuşu var ama açmıyor.
Gel buraya.
Açmazlar da.
Gel buraya.
Aha.
Bunları görün diye. Bak ne kadar tatlı hayvanlar. Kurban olurum size. Mavişliğine bak Allah'ım, sen nasıl güzel yaratılmışsın böyle.
Bir kere açtı.
Hayır gel burada karga yuvası.
Nasıl yapıyor acaba? Korkup mu yapıyor? Heyecanlanıp mı yapıyor? Bilmiyoruz ki.
Açsa korkarım ben bu arada.
Sallana sallana tüylerini kaldırıyor. Korkulacak bir şey yok ki. Başka?
Arda çok korkak Arda.
Bak orada da var yine.
En korkan karga.
Kızı korkutuyor, kendisi zaten daha çok korkuyor.
Bunlar da yavru papağan. Selda ablanın kuşlarından.
Başka yok mu? Vurma lan. Ay uçma lan.
Telefonumu ditme, tamam mı?
Keşke sevebilsem ya.
Bir de korkmadan sevebilsem ben inan onu oradan çıkarttırırım. Oyun yerimi buldun.
Buldum.
Bir git oyna.
Nerede? Hadi.
Hayır işte.
Ya makinelere bak.
Ne ki onlar?
Eski e, zamanların.
Anne sen geç böyle kollarını aç yapıyordun ya. Salak elbise gitmeye makinesi salak. Salak.
Ay nerede?
Buraya gelin lan.
Geç oraya. Elçin.
Ne yapıyorum?
Geç oraya. Çekeyim seni.
Evet ya. Ve ben de çıksam korkar. O.
Hep birlikte poz verelim. Dik durma be.
Ya çek artık ya.
<gasps> Hadi gidelim.
Ay ya.
O tarafa mı geçiyoruz? Nerede yapabiliyoruz kahvaltıyı? O tarafa mı?
Ne mama şey yapma bak.
Bak orada da orada da şey var bak. Leylek mi yok? Ne o?
Hayır ördek.
Ördek mi?
Anne ben senin yanında değilim.
Geçin ona da bakalım. Ona da bakalım. Arda, Arda, Hayal, Çınar.
Oğlum sıkıştı bak çocuğu ya.
Ben bunu suya atacağım.
Bak gel ördeklere bakalım oğlum.
Özlükleri.
Ördekler yüzüyor bak derede. Şey gölde. Devam et.
Korkuyorsan gelme sen geriden gel.
Devam et oğlum.
Evet saldıracak vallahi.
Anne buradan gidelim.
Arda Arda ile M K ürkek ve korkak görmedim.
Bakın arkadaşlar. <laughs> Ya ne kadar tatlı yüzüyor ama.
Evet.
Ben de geleyim mi?
Gördün mü? Bir tanem gördün mü? Aa, açıktı. Ne güzel yüzüyordu ama.
Aa bunu giydireyim oğlum işte.
Aa, flamingo.
Oğlum şimdi bize montunu giydireyim montunu.
Flamingo. O tarafta da flamingolar.
Montunu giy hasta olun gel. Montunu giy montunu.
Hayal giyim, ben giyinirsem çok üşüyemiyorum. Üşümem.
Üşümüyor mu?
Çık. Ah, geri girdi bak.
Çamura basma, çamura basma.
Bak ne güzel yüzüyor Arda. Geri girdi bak.
Ne yapıyor anne?
Arda gitme düşen oğlum.
Yüzüyor.
Banyo yapıyor oğlum, banyo.
Ne?
Banyo yapıyor. Düşeceksin ya oğlum.
Hayır. Aa,
Çivi var bak, çivi var.
Arda sen de çırpınıyorsun.
O da bu.
Çırpın bakalım, yap bakalım. Aç kollarını. Uç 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 uç. Birazdan havalanacaksın Arda.
Abi tamam burada giyeceğim.
Arda'yı suya atma şakası A S M R.
Sen giy oğlum şunu şimdi.
Çınar.
Dokuz.
Bir doğa harikası değil mi? Çok güzel yapmamışlar mı arkadaşlar? Güzelliklere bakın. Doğa köyü sizin köyünüz vay.
Burayı hızlıca.
Düşman ya.
Orada da var bak bir tane.
Anne şuraya koysam sorun olmaz değil mi?
Düşer mi?
Yaş orası yaş.
Düşer mi?
Düşmez sallan.
Sana şunu. Telefon gitti.
Ben de sallanacağım.
Diğer tarafa git lan. Oha çok rahat abi. Minder olsa atla.
Minder niye almadın?
İsteriz.
Var var orada var geçsene. Aa orada bak.
Tam bu. Mega.
Evet.
Minder al altına.
Minder nerede var? Oha çok rahat.
Aa burada bir.
Korktun mu onlardan?
Aa burada flamingo var.
Korktun mu söyle.
Nerede?
Minder var.
Korktun değil mi? Gerçek mi zannettin?
Yok.
Hayır gel sen de bilmem.
Siz de kız kıza kız kıza binin.
Sen ona bin oğlum.
Oha kıracaksın hayır.
Oğluşum. Ardam.
Yapmayacak. Ya. Anne.
Anne kırılmaz ne bu?
Eve de mi alsak bir tane?
Ama kırılacak gibi çok aşırı korkunç yani.
Hayır.
Yaslansam bir şey olur mu?
Evet, oyun parkı varmış ama yağmur yağmış ya. Dikkat edin, her yer ıslak olabilir.
Anne biz de girebiliyoruz.
Evet. Siz çekmeye devam edin. Biz içeri geçip kahvaltı söyleyelim.
Biz oyun oynayacağız.